Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu ısı aktarım yolları olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise sevgili arkadaşlar dokuzuncu sınıf fizik ders kitabımızın iki yüz kırk beşinci sayfasında yer alan sevgili arkadaşlar on üçüncü alıştırma testi olacak. Arkadaşlar biliyorsunuz ben bu kitaba ait tüm testleri çözüyorum sayfa sayfa. Buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listesinde arkadaşlar tamamını sayfa sayfa sırasıyla bulabilirsiniz oynatma listesinde. Bunlar bakın bu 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 oynatma listeleri de ayrı ayrıdır. Matematik ve fizik için de ayrı ayrıdır kanalımda. Yeni müfredat seneye de onuncu sınıfta inşallah beraberiz yeni müfredatta. Allah sağlık versin öncelikle. Arkadaşlar kanalımdaki diğer oynatma listeleri de bunlar. Bunlara da bakmanızı tavsiye ediyorum. Çok işinize yarayacaktır. Eski konusu ısı ve sıcaklıktı arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımında yardımcı olmaya çalışacağım. Evet. Sevgili arkadaşlar, soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah. Der ki ısının yayılma yolları ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Hay hay. A şıkkı. Özellikle yaz aylarında güneş altında bulunan aracın araç içi sıcaklıkları dış ortam sıcaklığına kıyasla neden yüksektir? Buyur. Evet. Var mı bir fikrin? Arkadaşlar kış bahçeleri derler hatta, değil mi? Kış e, balkonu derler mesela. Kış balkonu, kış bahçesi derler. Bakın böyle yapılar da arkadaşlar bu arabadaki gibi çalışırlar. Şöyle kapalı bir mekan olur ve camdan olur. Tamam mı? Cam. Ne olur arkadaşlar? Güneş ışınları gelir, içerideki havayı ısıtır. Değil mi? Bak içerideki havayı ısıtır. İli ışıma yoluyla geldi. Konveksiyon yoluyla da yayılır. Değil mi? Konveksiyon yoluyla da yayılır arkadaşlar. İçerisi ısınır. İçerideki hava sıcak olur. Isı, ısı, ısınır. Sıcaklığı artar. E, kapalı olduğu için de dışarıya çıkamaz. Aynı şekilde arkadaşlar şimdi ışıma yoluyla ışıma yoluyla e, ışınlar arabanın camlarından içeriye girdi. İç döşeme arkadaşlar koyu renkli plastik parçalar ya da diğer maddeler değil mi arkadaşlar? Işığı ve ısıyı soğurur. Yani tutar. Ne oldu arkadaşlar? İçerideki sıcaklık arttı. Sıcaklık arttı. Işıma yoluyla maddeye çarptı değil mi? Maddesel bir ortama çarptı. Dediğimiz gibi güneş ışınları devam etti. etti. İçerideki e, maddelere çarptı. E, içerisi de kapalı olduğu için arkadaşlar içerideki hava ısındı, dışarıya çıkamadı.
Buyur sana. E, dolayısıyla zaman geçtikçe içerisi daha da böyle hamam gibi oldu. Allah korusun sevgili arkadaşlar. Bir de bunu çok dikkat edin. Böyle ölümlerle de karşılaşıldı. Mesela arabanın içinde çocuğunu unutanlar, e, evcil hayvanlarını unutanlardan böyle yaşamını kaybeden e, küçük yaşta çocuklar ve e, evcil hayvanlar oldu. Bu sıcaklıktan, havasızlıktan ötürü. Aman buna dikkat. Nedenmiş? Çünkü ışıma yoluyla geldi, içerideki maddeleri ısıttı. Konveksiyon yoluyla da şurada anlattığım gibi arkadaşlar iyice yayıldı, değil mi sıcaklık? E, kapalı olduğu için de dışarıya çıkamadı. Eğer açık olsaydı, dışarıyla temas olsaydı o ısınan hava dışarıya çıkacaktı yani. Tamam mıyız? Tamamız. E geldik B şıkkına. Aynı ortamda güneş altında aynı süre kalan siyah aracın sıcaklığının beyaz araca göre daha fazla yükselmesinin sebebi. Bak az önce yine araçtı, şimdi de araç. Arkadaşlar burada da neyi biliyoruz? Koyu renkli, koyu renkli e, nesneler diyelim. Nesneler. Açık renkli nesnelere göre ışınları daha fazla soğurur. Yani tutar. E, dolayısıyla ne olur arkadaşlar? Enerji aktarımı daha çok olur. İşte ne kadar çok enerji aktarıyorsan o zaman daha fazla ısınmış olur. Bundandır. Ee, işte biz kışın arkadaşlar böyle kışın koyu, yazında açık giyiniyoruz değil mi? Açık giyinmemizin sebebi e, yazın e, vücudumuz daha fazla ısınmasını istemiyoruz. E, gelen güneş ışınları çarpıp e, uzaklaşsın bizden istiyoruz. Değil mi? Mesela şey var arkadaşlar. E, yaşam battaniyeleri hiç duydunuz mu? Gördünüz mü? Yaşam battaniyeleri. Böyle alüminyum folyo gibi olur arkadaşlar. Adı battaniyedir ama battaniye değildir o. Mesela çok acil durumlarda hasta soyunmuştur. Hastanın üzeri bu alüminyum folyolarla kapatılır. Vücut ısısı dışarıya çıkmasın, yayılmasın diye değil mi? Yansısın, geri dönsün diye. Bir nevi bununla da alakalıdır. Harika. C, B'yi de hallettik. C çok nefis arkadaşlar. Çok detay var burada. Ama Allah razı olsun. Bak çok güzel görsel bize yardımcı oluyor. Yanan ocağın üzerine konan tencerenin, tencere, bak tencerenin, tencere sapının ve tenceredeki suyun ısınması, ısının yayılma yollarından hangileriyle gerçekleşir? Bak çok güzel bir soru ha. Önce tencereyi ele alalım. Arkadaşlar tencere. Önce bakın buradan ısıttım. Şimdi alevler e, sevgili tencereye çarptı değil mi? Şimdi tencere arkadaşlar kendi yapıldığı madde, malzeme ne oluyor arkadaşlar? Ee, hmm, tencerenin ısınması. İletim yoluyla değil mi?
Isı iletiliyor. Tencerenin kendisinden bahsediyoruz ama. Tamam mı? Tamam. Hocam sen buraya bir de konveksiyon yazmıştın. Sevgili arkadaşlar konveksiyonu da şöyle yazdım. Şimdi alevlerin değmediğini düşünsen. Bak şurada alevler bunlar. Tencere şöyle olsa. Bak burada hem ısı ne oluyor arkadaşlar? Konveksiyon yoluyla tencereye iletilmiş oluyor. Ha, tencerenin kendi içindeki yayılması iletim. Ama alevlerin tencereyi ısıtması konveksiyon. Aynı zamanda arkadaşlar şurada mum örneğinde de olduğu gibi bu alevler hem konveksiyon ısıtma yapıyor arkadaşlar hem de ışıma yapıyor aynı zamanda, değil mi? Işıma yoluyla da tencereyi ısıtıyor. Dolayısıyla tencereyi üç yoldan da ısıttık arkadaşlar. Alevler değiyor, iletim yolu kendi içinde de iletim yoluyla yayılıyor. Konveksiyonla arkadaşlar. Gerçi iletimi sapa mı alsak ya? Yani sen arzu edersen şuna bir soru işareti koy. Bunu buraya almayabilirsin. Çünkü hani konveksiyon ve ışıma yoluyla tencereyi ısıttık. Tamam, öyle kabul edelim. İstiyorsan alma bunu. Şimdi tencere sapına gelirsek işte arkadaşlar tencere sapında da işte sevgili arkadaşımız ne oldu? Tencerenin kendisi geldi geldi sapı ısıttı. İletim yoluyla. Hocam bu da ne? Işıma nereden çıktı? Bak sevgili arkadaşım şekil bize yardım ediyor. Ne dedim? Bu alevler aynı zamanda bir ışıma yapıyor değil mi? Bu ışımalar arkadaşlar sağa sola üç yüz altmış derece buraları her yere gönderiyor bu ışımaları. E, tencere sapı da bundan nasibini alıyor yani. <laughs> Değil mi? Hatta şey olur. Buraya kaşık koysan arkadaşım şöyle bir kaşık koy. Şöyle bir metal kaşık koy. Metal kaşık e, beklediğinden daha erken ısınabilir. O da nedir? İşte buradaki ışımadan arkadaşlar. Işıma ya da konveksiyondan ötürü ısınır. Anlaştık. Harikulade. Su. Bak su da işte arkadaşlar. Suyun içinde sadece konveksiyonu gözlemleyeceğiz. Tamam mı? Konveksiyon yoluyla arkadaşlar. Acaba burada şey mi oldu ya? Alevler he, konveksiyon ama bu konveksiyon var burada. Hava e, şeyleri. Konveksiyon ışıma tencereyi ısıttı. İletim yolu ve ışıma yoluyla sapını ısıttık arkadaşlar. Suyun kendi içindeki de arkadaşlar konveksiyon yoluyla olur. Ama ne demiştik? Ne demiştik arkadaşlar? Şöyle de bir şey söylemiştik. Dur bakayım. Ha. Sıvı ve gazlarda iletim yoluyla ısı aktarımının hiç olmayacağı anlamına gelmez. Yani iletimle de arkadaşlar çok ısıtırsak iletim yoluyla da e, bu tencere suyunun e, ısınması gayet mümkündür. Okey, tomento.
Nefissimo diyoruz. Testi tamamlıyoruz. Hatırlatmalarımızı yapıyoruz. Arkadaşlar buraya oynatma listelerini koydum. Bir sonraki videoya tıkladığında zaten on dördüncü e, alıştırma testine varacaksın. E, burada konu anlatımları, sınıf çalışma, buradakilerin hepsi de oynatma listeleri var. Şu notları oku. Anlaştık. Harikulade. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.